Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan bütün hızıyla haberlerimiz devam ediyor. Hafta sonu olmasına rağmen bugün pazar. İlk önce hepinize iyi tatiller. Cuma günü yoğunluk dolayısıyla veremediğimiz bir haberi şimdi sizlere sunmak istiyorum. Oldukça önemli bir haber. 16.42'de Cuma günü MIA Teknoloji Anonim Şirketi özel durum açıklamasında kaydileştirilen pay senetleri hakkında bilgi verdi arkadaşlar. Bu haber güncelleme, düzeltmeye ertelenmiş bir haber değil. Sermaye Piyasası Kurulu'nun işte pay tebliğinin 15. maddesi gereğince fazla uzatmadan geçeyim. Pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüde pay senetlerinin borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla şirket ortaklarımızdan Ali Gökhan Beltekin'e ait 13 milyon 670 bin adet pay, İhsan Ünal'a ait 13 milyon 675 bin adet pay ve Mehmet Cengiz Bağmancı'ya ait 14 milyon 818 bin adet pay senetlerinin kaydileştirme işlemleri için 1. ayın 12 2024 tarihinde başvuru yapıldığı kaydileştirilen pay senetlerinin satışı için yerli ve yabancı kurumsal yatırımcılarla görüşülmeye başlandığı belirtilmiştir. Ortaklığımızla elde ettikleri gelirden ihtiyaç oluşması durumunda şirketimizin teknoloji odaklı büyüme planları, yeni yatırımlar, iştiraklarının sermaye ihtiyacı, yerli ve veya yabancı şirket satın alma işlemleri ile işletme sermayesinin güçlendirilmesi amacıyla kullanılmak üzere şirkete kaynak sağlayabileceklerdir. Konuyla ilgili hisse satışının tamamlandığı işlem gününe KAP açıklaması ayrıca yapılacaktır. Kamuoyuna saygıyla sunarız. Evet, büyük bir bedelsiz verdi biliyorsunuz Miatek ve bundan sonra da işte görülen o ki 50 milyona yakın bir pay 45 milyon üzeri mi yapıyor arkadaşlar? 15, 30, 45, yani 40 milyon üzerinde bir pay var burada ve bunlar şu anda borsada işlem görmeyen paylar ve satılıp gerekirse şirketin teknoloji odaklı büyüme planları çevresinde şirkete borç olarak verilecekmiş, yani iştiraklere. Bu önemli bir miktar ama tabii ki bunlar kimlere veriliyor arkadaşlar? Kurumsal yatırımcılara satılıyor ve kurumsal yatırımcılar da ileride bunları mesela borsada satılabilecek hale de getirebilirler. Aslında ortaklardan, yani pay satışı ortak alıyorlar. Yani yeni bir ortak geliyor şirkete. Bu haberin ayrıntısı ve detayı bu. İyi kullanıldığı vakit, iyi yere satıldığı vakit bu paylar her zaman için şirketler için olumludur. Bunu belirtmekte fayda var. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Selamlar, saygılar.